Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Manisa'nın Sart bölgesinde bulunan Roma dönemine ait kalıntılardayız. Şu anda üzerinde bulunduğum yer Bizans helaları diye geçiyor. Şöyle sopayla da göstereyim arkadaşlar. Aynen burada Bizans helaları diye yazıyor. Olay şu şekilde gelişiyormuş o dönemde. Bizanslı arkadaşlar buraya yan yana oturuyorlar. Tuvaletlerini yan yana yapıyorlar. Yani omuz omuza dedikleri bu olsa gerek. Şu bölümde, kanalın şu bölümünde bir şekilde buraya gelen temiz suyla ellerinde bulunan sopaların uçlarına bez bağlayarak o suya sokuyorlar arkadaşlar. Ve münasip yerlerini siliyorlar. Olay bu şekilde gelişiyor. Yani elle falan hiç temizlik yok. Temiz suya sopaların ucundaki bezi bağlayıp herkes münasip yerlerini temizledikten sonra buradan kalkıp gidiyorlar. Ayrıca tabii bu tuvalet nereye nasıl gidiyor yapılan işlem. Üzerinde oturduğum şu andaki bulunan bu Bizans helaları yine sopayla gösterirse bu aşağıdaki kanallara da gidiyor. Bu kanallardan da artık nereye kadar gidiyor ben de emin değilim. Olay bu şekilde gelişiyor. Gelişmiş arkadaşlar. Bundan ibaret. Şimdi yok Alaturka, yok Alafranga olayları var. Yok ben bu tuvaleti beğenmedim. Bu tuvalet pisti. Ben buraya oturmam. Donumu indirmem falan demeyin. Zamanında bak vatandaşlar nasıl oturuyormuş görün, biraz ders alın. Yani herkesin her şey meydanda, bu şekilde tuvaletlerini yapıyorlarmış. Şimdilik bu kadar arkadaşlar tarih bölümünde. Sevgili Alparslan arkadaşıma da kameranın arkasında teşekkür ediyorum. Bu aydınlatıcı bilgiyi anlatırken o da bana kamera kısmında yardımcı oldu. İlginç şeyler olursa çekmeye devam edeceğiz. Hepinizi seviyorum.
Buradan yöresel yemeklerin çekimine gidelim.
Evet.
Bir yemek programı çekimimiz var.
Evet.
Karnımız da acıkmışken gidelim.
Evet.
Hem çekim esnasında karnımızı da doyuralım.
Aynen. Roma işte çevirme, Bizans kuzusu tandırı falan bulursak işte buralarda o döneme ait. Yiyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize dikkat edin. Hepiniz kalın sağlıcakla.